Biraz içeri. Bu grup biraz içeri. Nasılsınız dostlar? Sevgili izleyenler. Açılışta birazcık onlara yüz verdim. Şimdi buradayız. Nasıl? Çok güzel. Girişte bu durumu size açıklamış ve dekoderlerinizi dağıtmış olmaları lazım. Yani arkadan gördüğünüz halde önmüş gibi şey yapan gözlükler olması lazım. Nerede o? Vermediler mi öyle bir şey? Öyle bir şey yoktu ondan. Şimdi birazdan başlayacağız sevgili izleyenler. Konumuz dediğim gibi ben komik şeyler anlatacağım, evlerimize dağılacağız üzerinedir. Zaten hani duyurulan da budur. Bazen böyle hani vaat edilenle sahnedeki karşına uyumayınca problem çıkıyor. Çoğu zaman sahneden indiğim zaman arkamdan duyduğum şudur. Bak şimdi ben indim ya demin. Geri giderken bu sahneye doğru gelirken şunları söylediler. Boyu da kısaymış. E uzun demedik ki. Büyük bir mesaj var demedik. Hep yıllarca sorular. Mesajı neydi gösterinin diye. Şimdi bizim gösterinin numarası şu. İlk başlarda birazcık yavaştır, sonra hızlanır. 20. dakikadan sonra da takip etmemen gerekiyor. Baştan söylüyorum da sonra problem olmasın. Çünkü yani bakıyorum böyle bakışlar. Çünkü herkes de şimdi IQ'lar 160, sonra akünün suyu boşalmaya başlıyor. Gruptan kopmalar oluyor. Nurcan ben hiç yani oralı değilim falan. Ya da siz gülün artık ben yetişemiyorum falan gibi. Sonra öyle olmasın. Tane tane başlıyorum, sonra hızlanırım. Tekniğim odur. 2 üniversite bitirdim iletişimle ilgili. Biri açık bir üniversite. Boğaziçi, bir de açık öğretim bitirdim. Şimdi bir de paralı bir okulda okuyacağım inşallah. Para bok olduğu için komple kapatacağım. Bilgi Üniversitesi düşünsene komple kapattığını. Öğretin lan, öğretin. Bu neydi ya? Böyle bir şey vardı. O neydi? Düğünlerde mi oluyordu? Para. Bir de fakir düğünü var bak. Tık, bitti bu kadar. Şimdi seyircinin duyguları çok önemli. Ben ilk başladığım zaman benim yani hikayem şu. 12 sene olmuş, 12 sene. Daha ilk sahneye çıktığında izleyen bile var Ayşegül, değil mi? İlk izleyen. Hiç kendini bozmadı diye bakıyor bana. Öyle bir ifadesi var. Hiç kendini bozmadı. Onun için değiştirmeme gerek yok oyunumu. İlk sahneye çıktığımda daha edepsiz şeyler anlatıyordum. Yani çocukluk tabii. Yani 20-21 yaşındaydım sahneye çıktığım zaman. Hani şimdi gösterici diyorlar ya çok belden aşağıymış oyunu. Yalan. O zamanlar daha edepsiz şeyler anlatıyordum. Yani çünkü 21 yaşındasın. Yani konuyu da bilmiyorsun. Belden aşağısını işemek için kullanıyorsun bir tek. Erotik bir çağrışım olduğunu bilmiyorsun. Bol keseden anlatıyorsun. Şimdi elimden geldiğince eledim onları. Yani tamamen tıraşladım o bölümü. Yani gösterinin o bölümünü. Gösterinin o bölümünü. Bak sen çıkarıyorsun anlamı, ben bir şey yapmadım. Prensibimiz de budur. Ben başımdan geçen komik hikaye anlatırım. En başından beri öyledir. Ve yani izleyenler güler, sağda solda anlatır ki kötü anlatır. İnsanlardan merak eder. Çünkü hiç anlatamazlar. Onun için merak edip gelip izlerler. Prensibimiz